Arkadaşlar bu var ya, bu jel normalde iki kere telefonu video çektik ama bu
<laughs>
yine videoyu yanlışlıkla tamamladı. Videoyu sileceğiz onu. Tekrar yeniden çekeceğiz.
Şimdi arkadaşlar Emir deniyor.
Bu yeme hakkını kaybetti.
Arkadaşlar birazcık kötü. Yani hepsini bir anda atarsanız kötü bir tat gelir. Ama jölesi iyi arkadaşlar. Jölesini yiyebilirsiniz. Çilek jöleli.
Kanka bu niye açılmıyor lan?
Arkadaşlar hemen bir durdururuz.
Uzaklatsana videoyu.
Gene jelibon açacağız. Bir dakika.
Devam edeyim mi? Devam.
Arkadaşlar başladık. Şimdi açtık hemen. Ye bakayım. Bir dakika ye.
Sarıdan almışım.
Yeni yediğini görmemiz lazım.
Kanka o kadar. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar gördünüz.
Lan bu içinde yeşil var.
Evet arkadaşlar nasıl? Bu arada arkadaşlar gerçekten Eskişehir'de, Türkiye'nin Eskişehir'ine gelirseniz Yalçın Market'e gelin. Ömer Mahallesi'ndeki istediğiniz kadar alın.
Oğlum çok güzel lan.
15 TL. Ucuz ucuz. Mis mi?
15 ucuz mu?
Ucuz oğlum.
Diğerini de.
Kanka bir tane versen Allah aşkına.
Oğlum sen yeme hakkını kaybettin. O zaman Özgür'ünkünü ye.
Özgür beni yer ki.
İnekler ne yer?
Seni. <laughs>
Kanka ben en iyisi hepsini açtırıp geleyim.
Kanka bir arkadaşlar hemen bir açtırmayla gene durduruyor. Arkadaşlar hemen açtırdık.
Bu sefer bütün hepsini açtırdık, artık bir şey yok.
Bu sefer hepsini açtırdık çünkü sıkılacaksınız. O yüzden hemen açtırdık.
Bu sefer yeşil deneyeceğim.
Arkadaşlar bakın yeşil, göster bakayım takipçilere. Bakın yeşil yeşil.
Yeşil yeşil.
İsteyenler için gözü bir bak, bir daha sıcak gözlerini kapat yapsana belki olur kanka.
Tak. Ne?
Belki gözlerini kapatıp yapsana.
Ne?
Yesene belki yeşil olur gözün. Bir tanesi dedik.
Hı?
Olmuş. Olmuş gözü. Arkadaşlar gözü yeşil olmuş.
Aynen aynen.
Arkadaşlar gözü yeşil, inanmıyorsanız gidin bakın. Arkadaşlar bir dakika biraz. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mideye gömdü. İkincisi şurada arkadaşlar.
Oğlum bu harbi güzel lan.
Bu sarı arkadaşlar. Ama gerçekten arkadaşlar çok güzel, almanızı tavsiye ederim.
Ama bir anda yemeyin.
Ama bir anda yerseniz kötü olur. Ben yedim. Zaten videonun başında var.
Arkadaşlar buradan da benim kanalıma abone olmayı unutmayın değil mi Emir? Evet arkadaşlar, evet diye. Benim kanalımda Kero, Panda, köpek balığı koldu bilenler zaten direkt gelsin.
Oğlum o ne lan? <laughs>
Köpek balığı kolt var ama adım Kero Panda arkadaşlar.
Kero Panda ne oğlum?
Ama boş ver şimdi. Hadi yedi şunu. Arkadaşlar bakın gözünü yedi. Arkadaşlar hepinize bir başka bir videoyla görüş.
Bir dakika.
Ne oldu?
Ben bak. Oğlum Haaland'ın babası.
Arkadaşlar eğer abone olursanız birinize Haaland'ın hatta gösterin. Haaland'ın babası. Arkadaşlar şurada yazıyor, o yüzden gördük. Bir de Haaland, Ronaldo gibi şeyler seçeceğiz. Abone olun, size kek yapabilirim.
Ben de size nasıl çekebilirim? Hayır.